Arkadaşlar bugün herkes birlikte bulduğum bir internet sitesine bakacağız. Bu internet sitesinin adı mister Doob. mister Doob. mister Doob'un şöyle bir şey var. mister Doob'da her otuz saniyede bir şeytani, lanetli bir bir şey oluyor arkadaşlar. O zaman başlamadan önce videomu like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hemen geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi mister Doob'da ilk olan şey Google. Google ekranı geldi. Biliyoruz Google ekranı. iki bin on dokuzun Google ekranı var burada. Ya arkadaşlar ne olabilir ki burada? Bakalım. Ben de bilmiyorum. Şimdi you search. Hmm. Ben bugün ayın kaçıydı lan? Calendar'a bakacağım. Ne oldu ya? <laughs> Google çöktü. Oha, Google'ı elimle hareket ettirebiliyorum lan. Oha, çok iyi. I'm feeling lucky hiç sevmemişimdir. Bir boka yaramıyor I'm feeling lucky butonu. Nerede lan feeling lucky? Dın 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 dın. Google'ınıza ben sizin. Google'ınıza. Google'ınıza ben sizin. Şeyinize de yapacağınız şeye ben. Dananana sana bana tamam. Sana falan falan falan. Tamam. Yeterince çıldırdık arkadaşlar. Evet. otuz saniye oldu. Muhteşem. Arkadaşlar bir sonraki şeye teleport etti beni ve burada da Google Image Search. Google'ın iki bin on dokuz yine Image Search yeri. Sen yine düşecek mi? Ne oluyor lan? Google Image. Ne ya? Google. Google hiç Google Google hiç Google yazmayı denediniz mi? Ne oluyor ya? Ben tıkladıkça değişik yerlere yapıyor. Ve böyle zoom in zoom out yapıyor. Bu ne ya? Çok ilginç bir şey. Oha. Durdu. Başladı. Oha, daha da hızlanıyor ben tıkladıkça. Oh, bu ne? Ne ya? Okuyorum. Okuyamıyorum. Hello. This is how it works. Drag double click on the background, double check your browser, double click play. Denedim ama hiçbir şey olmuyor. Oha, ne oluyor ya? Oha. Oh.
Ben sallayınca garip bir şey oldu. Oha o. Oha. Oh, checkbox. Bu ne ya? Checkbox'suz bol. Oha, checkbox. Buna bir de işaretliyorsun onun topu. Oha, bu çok iyiymiş ya. Ben anlamadım bunu ya. Hmm. Oh, ama ne oluyor ya? Bu checkbox. Bu checkbox. Draw. Hmm. Oha, çok iyiymiş bu. Tıklayınca geliyor. Hepsini kaplıyormuşsun, sonra yanlışlıkla refresh ediyormuşsun. Çok üzülürsün. Bir kere ben yaşadım. Uğraştım. Şey yanlışlıkla gitti. Çok zaman almış ama. Zaman almayacaksın. Çok uğraşmayacağım ben bunun için. Ama eşit yapacağım. Yoksa benim fobiyam tutar. Fobya demeyeyim de gıcıklık tutar. Tabii bir kere taşıdığında silemediğin için çok düzgünce yapman lazım bunu. otuz saniye bitmesine on saniye var. Bunu çabuk yapmam lazım. Karışırsa bitti. Yes. Woo! Oh, bu ne ya? Oh, Minecraft ateşi. Bu ne ya? Dokunuyorum. Oha, çok iyiymiş bu. Bu ne ya? Oha. What? What the hell? Oh my. Ne oldu ya? Checkbox'a döndü. Woo! Bu ne ya? Beach balls. Ne ya? Birçok top var. E bu kadar mı? Hmm. Böyle. Arkadaşlar gözüm takılıyor buna. Oha. Hmm. O durmuyor. Bak bu ne? Bu ne ya? Twist Sketches. Oha, bunu seçeceğim. Oha, bu neymiş ya? Edit diyelim.
O çok iyi, kafasını hareket ettirebiliyorum. Zoom in. Arkadaşlar bu biliyor musunuz, size ilginç bir şey söyleyeceğim bu site hakkında. Bu adam mister Dob. mister Dob, evet. mister Dob bu. Ya. Evet doğru. mister Dob. Yine ne oluyor Google'ıma ya? Vaa! Okey. Arkadaşlar Google'ım, ben bu şu an tıklamıyorum. Tıklamıyorum şu an hiçbir şey. Bum bum, şu an tıklıyorum. Oo gitti ya. YouTube'da varmış. Adam bak. Acaba bu Google şeyini Google şeyinin şey gerçek Google olmadığını aslında bir resim olduğunu size göstereyim. Bakın. Bakın o tuşların kenarından resmi taşıyor. Kenara ittiğimizde taştığını görebiliyoruz. Oha. Yuh. Ya böyle bir yere sıkıştırınca bırakınca patlıyor Google. Çok iyiymiş. Ayrıca Minecraft iki bin on bir be like ne ya? Nine colors. Kırmızı. Şöyle dokunuyorum. Bir şey yapıyorum. Bu neymiş ya? Ağaç artık kırmızı ağaç. Dünyadaki bütün ağaçlar artık kırmızı ağaç olmak zorunda. Çünkü kırmızı ağaçlar en güzeldir. En kırmızı en güzel renk. Kırmızı çok güzel bir renk. Ya. En sevdiğiniz ne renk? Yorumlara yazın. Ayrıca niye yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz? Bu zaman videomda bir yorum bile yok ya. De o kadar abonem var. Aslında o kadar da abonem yok. Ama bütün arkadaşlarımda en çok abonem var. Benim, benim herhalde benim sınıfın en çok abonesi olabilirim. En çok ikinci. Arkadaşlar şu an bir kanal var, adını söylemeyeceğim. O bana yetişiyor, bir arkadaşım. Yetişmeye çalışıyor. Arkadaşlar abone olun ki yetişmez. Uf. Ne oluyor? Bu ne? Boxes Liquid. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar Brookhaven'a ben çok sinirlendim. Ve bir sonraki videoda Brookhaven'ı yok edeceğim. Evet doğru. Onun için arkadaşlar bu video like gelirse bir sürü belki yapabilirim. Bu arkadaşlar tıklıyor musun? Oha, tıklayınca böyle o duruyor bir de. Böyle tıklayınca iniyor, tıklayınca o bu şey gibi. Piyanonun nota şeyi gibi böyle. Dün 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 dün.
Niye be? Niye mavi oldu? İnternet Explorer. Bu ne ya? Dun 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 dun. Sen de sen. Oha buraya buraya buraya. Oha, ben bunu kontrol ediyorum. Da nasıl? Acaba bunu da böyle alıyorsunuz. Internet Explorer var ya, onu böyle istediğiniz kadar ben milyonlarca Internet Explorer yapayım mı? Bütün e- ekranınız bununla kaplı. Hiç ekranınız gözükmüyor. İnternet. O ne? O Eclipse oldu. O tam. İşte muhteşem fen bilimleri kullanarak bu dolunay, yeni ay, hilal, hilal, büyük hilal, ay eclipse be like. Aydan ışık gelmeyecek. İstemiyorum çünkü. Evet, artık ay diye bir şey yok. Çekebiliyor muyum? En köşeye çekeyim. Bunu kopya yapıp Google'a gidip Safari'ye gidip direkt böyle yapabilir miyim? Bu ne lan? Tamam. Roll over. Ne oluyor? Arkadaşlar bu gördüğüme göre en son dokunmuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor, ben dokunmuyorum şu an. Ben de bir şeyler yapıyorum. Ben bir şey yapmıyorum. Ben dokunmuyorum. Multi sketch ben. Ne yapıyorlar? Robotlar dokunuyor. Ben dokunmuyorum, yemin ederim. Şeytanın işine sahip oldum. Arkadaşlar benim galiba bilgisayarım hackleniyor arkadaşlar. Ben böyle bitiriyorum. Videomu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve benim şansım böyle. Daha fazla böyle güzel video geleceğim. O zaman size çocuk ama çocuk gibi günler. Sonra görüşürüz. Bay bay.